Evet. Bugün size bir şey göstereceğiz. Çamaşır makinelerinin şöyle e, genelde alt kısımlarında bakın şurada bir tahliye bölümü var. Burada makinenin içinde bulunan, yani kıyafetlerle birlikte unuttuğunuz bozuk para olabilir, kıyafetlerle birlikte gelmiş ufak tefek pislikler olabilir. Onların tahliye edildiği bölüm var. Bakın. Şimdi bunu açacağız. Şu tapıyı çevireceğiz. Biraz bir miktar su gelebilir. O yüzden bu kapağı böyle dizayn etmişler. Bakın içine doluyor açtığınız su. Merak etmeyin. Yanınıza bir de ekstra bir bez alsanız da iyi olur tabi. Şimdi birdenbire açmadım. Açalım.
Para çıkmıyor.
Bakacağız şimdi bakalım neler çıkacak. Ne sürprizler var. Mert bez.
Bez bez bez. <laughs> Getirdim. İki tane bez. Getirdim.
Tamam, ikisi yeter bize. Dur bakayım bir. Aç şimdi bunu.
İyi.
Kapağı açalım bakalım ne çıkacak. Sürpriz var mı?
Oğlum bundan bilsen saç çıkar. Babacığım ben dayanamıyorum, gelmiyor.
Ve Vey, neler çıktı. Bu pislikler birikmiş buraya. Hatta
Baba sakın ha.
bazen bazı parçalar kalmış olabilir.
O ne?
Ama çok pislik çıkmadı. Şu kadar pislik çıktı. Bozuk para ve diğer dediğim gibi o malzemeler burada birikmiş olabilir. Arada sırada buraları kontrol edin. Evet, teşekkür ediyoruz.